Merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan Esma Nisan YouTube kanalındasınız, yani benim. Bugün kozalak boyayacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir örtü açıyoruz masamızın üstüne ki boya leke olmasın odamızın çevresi falan. Şimdi ilk önce Pritt 12'li sulu boyam var. Gerçekten de Pritt'in markasını tercih ediyorum. Şöyle açalım. Şimdi tamam, şimdi böyle gördüğünüz gibi tüm renkler var. Tüm değil de işte bazıları. Genelde kullandığımız şeyler böyle. Işıktan gözükmüyor. <laughs> İşte. Ben böyle koyuyorum. Fırçamı alayım. Şimdi bu kozalağımızı dışarıdan her yer kozalak dolu. Tabii bahara geldik. O yüzden birazcık kendinizi çabuk tutsanız iyi edersiniz. Bir de suyumuza ihtiyacımız var. Az daha unutuyordum. Şuradan. Ay dur. Şunu alsam daha iyi olurdu aslında. Bir dakika, benim neredeydi? Az önce bir kabım var benim burada. Evet arkadaşlar, suyumuzu da koyduğumuza göre artık başlayabiliriz. Fırçamızı suya sokalım. Birazcık birazcık suda bekletelim. Şöyle şöyle yapın. Yani şöyle böyle turuncu var, sarı var, koyu mavi, açık mavi, pembeler var, beyazlar, kırmızılar, açık yeşiller, sarılar falan var. Siz istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ben neyle başlasam acaba? Ben koyu yeşil. Koyu yeşil böyle arkadaşlar çok güzel bir renk. Favori renklerimden biridir. Aslında kırmızı da favori renklerimden. Şöyle benimkinin açık yerleri var. Oraları boyayacağım ilk önce ben. Arkadaşlar sanki lifleri gözüküyor. Yani damarları diyelim biz ona.
Arkadaşlar kozalak boyarken çok eğleniyorsunuz değil mi? Bir şeyler boyamak her zaman çok eğlencelidir. Bakın ben yarısını boyadım mesela. Bakın. Suyum yeşil oldu arkadaşlar. Arkadaşlar boş zamanlarında boya yapanlar vardır herhalde. Çoktur. <laughs> Ben resim yapmayı çok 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 ve aşırı şekilde fazla seviyorum. Hatta kara kalem çizimlerim de var. Çok güzel. Ve yetenekliyim. Yeteneğim var yani resim konusunda. İşte öyle. Bakın. Yeşile boyadım. Güzel değil mi? Şimdi ellerim de ıslandı. Evet, bir dakika. Ben birazcık daha şuna su dökeyim. Tamam. Döktüm arkadaşlar. Tamam, şimdi bir de ben böyle maviye bayılırım. Açık maviye falan. Açık maviyle açık yeşil çok güzel şekilde uyumlu gidiyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ve ben de şimdi bu ikiliyi kullanacağım. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Şu üst tarafını boyarken boya mı sıçratsak birazcık? <laughs> Ben öyle bir şey düşündüm. Onu da yapabiliriz yani. Güzel. Boya sıçratmak sulu boyada benim en sevdiğim şeylerden biri.
Arkadaşlar iyi ki kardeşim Ahmet beni duymadı. Şu kapıdan gelirse diyoruz biz çok biteriz yani. Çünkü her şeyi burnunu sokuyor. Küçük kardeşler birazcık yaramazlar <laughs> diyelim. Ops. <laughs> Neyse, kirlenmek güzeldir. Keşke önlüğümü alsaydım. Arkadaşlar en hoşlandığım şeylerden birisi de piyano çalmak. Aa dur, siz benim piyano çaldığımı bilmiyorsunuz. <laughs> Ben bir buçuk oldu değil mi? Evet ya. 1,5 senedir piyano kursuna gidiyorum. Böyle sene sonunda gösteri yapmıştık bir kere yaz tatiline girmeden önce. Güzel yani, tavsiye ederim. Gidenler de olabilir. Benim mesela sınıftan bir arkadaşım var. Çok sevdiğim bir arkadaşımdır kendisi. Zehra diye var. Zehra soyadı vardı. Çok eğleniriz. Birlikte oturuyoruz. Kankayız yani bayağı bayağı onunla. O da böyle piyano kursuna falan geliyor. Benim bir de mahalleden Zeynep diye bir arkadaşım var. Onunla da kanka diyelim. Aynı sınıfta falan değiliz ama mahalleden en iyi arkadaşım. Onunla da resim kursuna gidecektik ama dolmuş herhalde ya da babam sormadı, bilmiyorum. Neyse, benim resmim bana özel olsun yeter. Diğerlerini görmesine gerek yok. Ben piyano kursuna gittiğimde böyle çok küçük yaş grupları da var. Çok tatlılar. Arkadaşlar görmeniz gerekiyor. Bu arada ay bir dakika. Buğulantı görüntü, özür dilerim. Bakın maviye boyadım. Çok güzel oldu. Ay, ıslandı ya kolum. Arkadaşlar ben birazcık böyle kollarımın yani kıyafetlerimin ıslanmasından çok huylanırım. Yani huylanmak da değil de sevmem yani.
İşte kardeşlerinizle aranız sence nasıl? Benimki birazcık kötü olabilir. Bu arada arkadaşlar ben bitirdim şöyle kenarlarını falan. Güzel oldu mu? Çok güzel gözüküyor değil mi? Şu orta kısımlarını kırmızıya boyamak istiyorum. Kırmızı da benim favori renklerimden biri. Bir dakika. Evet arkadaşlar. <laughs> Bir dakika. Suyumu yeniliyorum da. Biraz fazla kötü oldu. Ay, masa örtüm kaymış resmen. Tamam. Sence pembe mi yapayım, kırmızı mı? Bakın. Pembe mi? Pembe mi yoksa kırmızı mı? Şu kırmızı. Dilimle gösterdim. Kırmızı. Öbür şuradaki de pembe. Mavi, koyu mavinin yanındaki de pembe. Arkadaşlar sence hangisini yapmalıyım? İkisi de çok güzel renkler. Ama sanırım ben pembe yapacağım. Pembe herkesin, her kızın ya da erkekler de seviyor. Benim babam mesela pembeyi seviyor. Neyse. Her şeyin öyle güzel bir renk yani. Ama benim teyzem sevmiyor neyse. O gri tonlarını daha çok seviyor. Aslında ben de gri tonlarını seviyorum ya. Gri falan güzel renkler yani. Arkadaşlar ben biraz hızlı yapıyorum. Neden? Şu dışlara boya sıçratmak için çok heyecanlıyım. Hemen bitsin de şu boya sıçratmaya geçeyim diyorum. O yüzden biraz hızlıyım. Siz yavaş yavaş da yapabilirsiniz. Oldu. Çok da güzel oldu bence. Şöyle tutuyoruz arkadaşlar. Üç tarafını. Ben dışını şöyle yapmak istiyorum. Şöyle tutun. Şöyle kırmızı yapmak istiyorum. Az önce pembeyle kırmızının arasında kalmıştım. Şu an kırmızı yapmak istiyorum.
Nasıl diye boya sıçratmak? Ay yok. Heh, bakın. Arkadaşlar üstünüz birazcık boya olabilir. O yüzden uzakta durun. Ay. Biraz zor bir şey. Ama gerçekten de güzel gözüküyor. Biraz sulandıralım. <laughs> Üstüm oh boya olmadı. Ben bir de başka bir renk şey yapmak istiyorum. Kahverengi. Kahverengi ile kırmızı komşular. Ataları diyelim, kırmızının atası. Nişan al ateşle. Ellerim boya oldu. Üstüm olmadı ama. Arkadaşlar siz beyazı seviyor musunuz? Ben gerçekten de çok seviyorum. Beyaz, bulutlar beyaz bazen. Herkes beyazı sever.
İyi ki doğdun ömür.
Annem bu da benim. Arkadaşlar kozalağımız çok güzel oldu.
Aha, örtü.
Ne bileyim ya, yıkarsın diye düşündüm, Allah Allah. Anne kendini kesersin buradan.
Nisa'cığım onlar ne görüyorlar?
Gösteriyorum ben en sonunda. Güzel ama.
Açmadı.
Arkadaşlar buz mavisi gibi oldu. Ben biraz beyaza boyadım bunu. Daha çok buz pembesi oldu.
Arkadaşlar renkleri karıştırmak herkesin sevdiği bir şey. Özellikle de beyazla bazı şeyleri karıştırınca çok güzel oluyor. Mesela çok güzel olmadı mı? Evinizde sim varsa simle de renklendirebilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika. Farklı tonlarda pembe yapacağım ben bunları. Bazen açık, bazen koyu, bazen daha da koyu. Mesela birazcık açık yapıyorum. Açık olmaya başladı. İşte çok güzel bir renk oldu. Ben buna bayıldım. Tek kelimeyle bayıldım. İçi daha koyu olacak arkadaşlar. İçi çok koyu olacak. Dışları biraz olsun açık olacak. Dışarıya doğru açık olacak yani. Bitti. Şimdi kurumaya bırakacağım. Biz de vedalaşmaya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar herkesin sevdiği bir gerçek. Herkes boyamayı çok sever. Özellikle de ben. İçinizden herkes de sever yani. Sadece ben seviyorum demedim. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmuyorsunuz bir. İkincisi vedalaşmaya başlıyoruz. Bunu en başından söyledim. Neyse. Bunu güneş alan. Ben şöyle penceremin önüne bıraktım. Güneş alan. Evet. Şimdi yavaş yavaş vedalaşıyoruz ve ellerimizi yıkamaya gidiyoruz. Örtünün haline bakın. Kozalağı değil de sanki örtüyü boyamışız gibi oldu. Örtüde daha çok renk var ama. Şöyle toparlayayım örtümü. Şöyle kenara. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı, beğenmeyi ve takipçi olmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi tatiller.